Merhaba, ben Can ve bugün size arkadaşlar harika bir oyun oynuyoruz. Tırların üstünden atlama oyunu. Açıkça söylemek gerekirse benim oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Ve Minecraft, CSGO ve GTA 5 dışı neredeyse ilk oyunlarımızdan bir tanesi. O yüzden arkadaşlar bu videoya büyük bir like patlaması istiyorum. Umarım beni kırmazsınız arkadaşlar, iyi seyirler.
Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salavina.
Evet arkadaşlar, şimdi level 1'deyiz. Aşırı güzel oyun. Ben oyunu bayağıdır oynadım. Mesela böyle tırların üstünden çat diye çat diyoruz, böyle atlıyoruz, hop. Go ile gelince bölüm geçiyoruz arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelirse bu serinin şey gelir, bir sürü devamları gelir. Ben abi oyunu çok sevdim abi, hop abi süper, tamam. Arkadaşlar amacımız tırların üstünden geçe geçe gole geleceğiz. Şu an ilk 2 bölüm, ilk 10 bölüm daha doğrusu çok basit. Videosunu falan da görmüşüm ve oyun bayağı bir eski oyun arkadaşlar. Hani ben de yani bu tüm YouTuber'lar neredeyse çekti bu oyunu. Benim gözümle izlemek isteyen varsa çekeyim dedim ve level failed oldu gördüğünüz gibi. Hop böyle bir falso bunny yaparız abi. Bunny yaparaktan hop en üstteki kamyona giderseniz her zaman en rahat olursunuz arkadaşlar. En öndeki kamyon kaza yapmaz yani bu oyunda, öyle bir şey yani. Şarkısı da gaza getirdiği için ben fazla konuşmak istemiyorum. Evet şimdi level 7. Bölümler üçer üçer mi atlıyor öyle, ama üçer üçer atlasa level 7'ye gelemez. Hop gördüğünüz arkadaşlar öldük. Aha öldük. Hop arkadaşlar böyle şimdi gidiyoruz. Sıra çıkacağız. Abi aa! Evet. Şu üstteki tura gidersek. Böyle sol tık yaparsanız da oyunu rahatlatıyor. Böyle Matrix efekti falan veriyor. O da gayet güzel bir şey olmuş. Oyunun yapımcısı basit, çok güzel bir oyun yapmış. Ben bu tarz oyunları seviyorum. Hop risk aldım. İşte bu. Bakalım kaçıncı level 8'deyiz. Evet harika, mükemmel atlayış. Hop abi çarpma. Abi yere çarparsak gidiyoruz arkadaşlar. Onlara mesela şu balyoz gibi olan şeylere çarpsak bir şey olmuyor. Sadece yere çarpınca bir şey oluyor. Balyozlar geliyor, geliyor. Geliyor. Yavaş çekim aldık. Hayır, yavaş. Çok güzel. Çok güzelsin. Ve atladı. Hop. İşte bu be. Süper abi. Arkadaşlar şu anda siz oyunu sevdiyseniz yorumda belirtirseniz ben çok mutlu olurum. Şimdi evet karşıdan kamyonlar geliyor. Kamyon savaşları. Kamyon savaşları abi. Abi atladım. Abi çok zor be. Hop hop hop, hop. Ölmedim, sürükleniyorum, abi öldüm. Allah. Tamam. Yavaş çekim. Çok güzel. Şimdi bu arabada beklersek arkadaşlar bakalım çarpışacak mı? Hayır hayır. Oba çarpıştık. Hop. Abi çok güzel hareket yapacaktık. Çok güzel hareketler bunlar olacaktı. Tamam. Bu arada kafamı oynatırsam kusura bakmayın, şey olabiliyor. Evet çarpışmadan soldan soldan gidiyoruz. Best taktik ever. Evet önümüzde tır var. Görmedim, görmedim onu. Hop işlemedi. Durabiliyoruz. Abi çok zor ya. Evet çok güzel. Şimdi arkadaşlar taktik ne biliyor musunuz? Evet soldan gidiyoruz. Çok güzel. Kimseye bulaşmadan. Önümüzde taş var.
Yanlış yön arkadaşlar, bu sefer yapacağım. Biliyorum çıldırıyorsunuz ama gerçekten oyun zor değil. Oyunun adı Cluster Trucks mı ne, öyle bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun yani. Aşırı güzel. Evet, önümüzde çok güzel, çok güzel abi şu an. Çok güzel, çarpmıyoruz. Abi çok zor lan bu bölüm.
You were moved.
Allah Allah. Tamam. Böyle arkadaşlar sakin. Böyle elimizi titretebiliyoruz arada, tamam. Tamam, biz başlayalım abi. Abi arkadaşlar çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Hadi. Gol hemen karşımızda ya. Hadi bunu yapabiliriz. Hop. Ya abi. Abi yapmazsam adam değilim. Yapmadan bu video arkadaşlar, eğer bu bölüm yapmazsam inşallah kanalım kapanır. Tövbe estağfurullah. Ya yapma, dur dur. Lan var ya arkadaşlar, var ya şu an çok stres oldum. Yapmazsam var ya adam değilim, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu bölüm niye zor ya, bu bölüm niye? Evet, kimse yok önümüzde çok, ama nasıl kimse yok ya. Ya abi bakın. Abi en sağ, tamam ben anladım çözüm ya. Senden gideceğim. Tamam, senden gideceğim. Bakalım bu arkadaşlar gidince neler olacak. Lan lan başta çarpma lan. Heh. Başta düşecek zannettim ve tamam, buna geçtik. Tamam. Ya abi çarptı önümden ya. Olamaz böyle bir şey. Tamam, en öndeki güzel. Yok, en öndeki değil. En arkadakinden gideceğim ya. En arkadaki dur. Tamam. En arkadakinden gideceğim. Evet tamam tamam, bir şey yok şu anda. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam tamam, sakin. Bir şey yok. Bir şey yok arkadaşlar. Evet, şu an yolumuz süper. Yapıyoruz. Lan oğlum çarpacaksın, önüne bak. Önüne bak. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok. Hayır hayır hayır, tamam. Ve bir riske giriyorum. Hop, işte bu. Yaparım dediysem yaparım. Oo, level 14 ve harika bir harita. Abi bu ne? Bu nedir low? Abi, o abi Subway Surf'ün bildiğiniz gelişmiş hali. Oha! Oha! Ne yaptım ben? Süperdi. Harika abi. Abi oyun bağımlılık ediyor arkadaşlar. Oyun bağımlılık ediyor abi. Gidiyoruz ve hayır, hop. Abi son anda bindik var ya, şansımıza doğru araca bindik. Yani doğru yolu doğru yolu bildik arkadaşlar. Bir şey yapmıyoruz ve profesyonelliğimizi konuşuyoruz. <laughs> Evet evet. Atlayacağım, risk budur arkadaşlar. Risk. Hayır. Abi lan level fail zannettim. Oo, level 23 ve buzlu. Karlar Ülkesi, Frozen. En sevdiğim çizgi film. Bu ne abi? Allah! Hop. Tamam tamam, tutunum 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 tutunum. Tamam. Ne oluyor? Lan bir daha mı? Allah! Abi önümü görmek istiyorum artık. Tamam abi çarpma.
Ya bu nedir ya? Tamam, map'i öğrendik, tamam, çok güzel, map'i öğrendik arkadaşlar ve tamam. Tamam. Geri gidelim, geri gidelim, geri gidelim. Yavaş çekim, çok güzel, çok güzel bindik böyle bildiğiniz tam oturdu, deli tutturduk arkadaşlar. Hayır abi, süper atladım abi, yemin ederim süper atladım son anda. Arka ben var ya bunu video dışında bitirdim, yemin ederim ben böyle zevkli bir oyun görmedim. Açıkça söylüyorum yani, direkt söylüyorum. Aşağı atla baba. Oo, karşıdan geliyorlar. İnşallah deli tutu. Lan o kadar sert yapıştık ki. Abi oyuna sağ soldan el ekleseler thumbnail'deki gibi çok güzel olmaz mıydı? Ha? Çok güzel olmaz mıydı? Gerçi öyle gibi zaten FPS modu. Belki de oyun ayarı vardır değiştirmesi için, ben bilmiyorum ya. Yavaş, tamam, geri çık yukarı. Tamam. Tamam, çok güzel, çok çarpma sen, çarpma sen, çarpma, kafanı ye, kafanı ye, kafanı ye. O bir şey olmadı, bir şey. Oba, gökyüzüne giden eğlence ve atlıyoruz baba. Yavaş yavaş, tamam, yavaş. Lütfen lütfen. Çıldırıyorum arkadaşlar. Çıldırıyorum. Evet arkadaşlar, parkurda çok hızlı atladık. Harika abi, bu harika atlayışın bir ödülle harika gidiyoruz. Neredesiniz lan? Oha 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 oha. Arkadaşlar yavaş yavaş hareket edeceğiz. Bu arada dıt dıt sesleri benim TeamSpeak adresimizden geliyor. Daha demin duyduğunuzu bilmiyorum. Gerçi oyun sesi çok fazla açık. TeamSpeak IP adresimizi açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. TeamSpeak'e gelirseniz benimle konuşma fırsatı yakalayıp Minecraft falan oynayabiliriz. Allah ölüyordum. Minecraft, CSGO falan oynayabiliriz. Tamam, şu an çok güzel gidiyoruz. Çarpacak mı ona? Çarpmayacak abi. Şimdi burası önemliydi. Yo, burası değil. Hayır. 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 Ölmedim, hayatayım. Tamam oba. Abi yavaş lütfen ya, lütfen ya, lütfen ya, lütfen lütfen. Tamam tamam tamam, sakin, buradan mı? Evet be. Hadi sakin, tamam, ölme. Hayır. Ben giderim baba. Ben giderim ve geçtik abi, bir an geçemedik zannettim, öldüm. Bitiyordum yani. Hop tamam. Şunun arasından Allah. Hop ova. Harika abi. Enfes bir atlayış yaptık. Yine gol çizgisi gördüm şurada, hemen golü atlayamayı çalışacağım. Aman ya Rabbi. Çıldırıyorum. Deliler gibi çıldırıyorum. Deliler gibi. Deliler gibi yine aynı şey. Hop. Süper. Ölmedik. Tamam. Şimdi bu arkadaşlar sakin. Abi yemin ederim hiç video çekerken bu kadar zevk almamıştım. Ya, almıştım da hiç bu kadar sevmemiştim bu oyunu video çekerken. Şimdi Minecraft'ı da seviyorum, CSGO'yu falan da seviyorum da. Bu oyun aşırı güzel ya. Siz de zevk alıyor musunuz arkadaşlar? Sunum falan anlatımı yorumda yazarsanız çok sevinirim abi. Deli tutturduk. Harika bir atlayış, süper. Abi sizin de bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sanırım ücretsiz. Ben başka bir yerde indirdim hemen. Nerede indirdim? Bir siteden indirdim. Steam'den bu oyun bilmiyorum. Hakkını yemeyelim şimdi bu oyunun. Eğer Steam'de ise Ayıp olacak adamlara. Tamam. Ve gol. Bir macerada arkadaşlar. Buradan atlamaya çalışacağım. Hayır yapma. Abi tır olmasaydı ölüyorduk biliyor musunuz? Artık maceralara gerek yok. Devam abi devam. Oo lazerli map. Lazerli map. Arkadaşlar bu map'i de yapalım, ondan sonra bitirelim videoyu. Çünkü bir bölümde oyunu bitirmek istemiyorum. Abi ben pro muyum? Ben pro değilim. Production. Tamam. Hop. Hop. Tamam abi süper. Yemin ederim süper. Abi bu oyunun mobil versiyonu çıksa 7/24 oynarım. Çünkü ben genelde mobilde takılan. Ya abi bu bölümde yapalım arkadaşlar. İnşallah yapabilirsek tabi. Hop. Hop. Hayır ya sen niye düşüyorsun ya? Sen niye düşüyorsun ya? Abi bir oyuna ilk defa kendimi bu kadar kaptırdım biliyor musunuz? Macera time. Allah. Onu yapmazsan adam değilim tamam mı arkadaşlar? Hop. Vallahi yaptık. Vallahi yaptık arkadaşlar. Bu arada oyuna çok odaklandığım için tipim mal gibi olmuş olabilir. Mal gibi zaten. Hop. Ya abi macera gerek yok tamam arkadaşlar. Bir sağa sol atlayıp bunu yapacağımıza inanıyorum. Yine TS'den ses geldi. Umarım rahatsız etmiyordur sizi. Oba. Abi sen niye o kadar ayrıksın? Bağımsızlığını ilan etmişsin. Sen ülke misin ya? Hop tamam. Tamam. Oo manyak bir atlayış. Dur lütfen dur, sen bana lazım. Gitme. Abi aman yarabbi. Aman yarabbi. Gole doğru geldi. What is the problem is to have much money? Evet şimdi buraya atlıyoruz abi, tamam. Hop. Tamam şuradan. Aa! Evet ilk defa lazerde öldük sanırım. Lazerin tadına da bakmış olduk. Sırf onun için orada öldüm. Arkadaşlar bilmiyorum iyi mi oynuyorum? Sizin gözünüzde nasıl oynuyorum bilmiyorum. Yoruma da yazın bakalım. Bence o kadar iyi değilim. İyi olsaydım her bölümü tekte geçerdim. Bala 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 hop. Evet arkadaşlar hemen Press and K diyoruz. Level 33 laserlı bölüm. Laserli bölüm. Cluster Truck böyle yazılı oynadı. New Game Continue'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Fakat bu videoyu sizin beğenmenizi çok istiyorum. Bu videoya çok like gelirse bu oyunun ikinci bölümünü çekeceğim. Bu oyunun izlenmesini o kadar çok istiyorum ki artık bu tarz oyunları da seviyorum. Minecraft, CSGO, GTA 5, GTA 5 modları başlayacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı tercih ederim. Çünkü kaliteli videolar falan yayınlıyorum. İşte ne bileyim anlamışsınızdır zaten. Umarım beni anlamışsınızdır. Evet son videoyu bitirirken diksiyonum tam oturmuyor arkadaşlar. Hiç fazla uzatmadan kendinize bakın. Hoşça kalın ve